Ben videoyu izleyelim. Ondan sonra şey yapalım.
Ya bu çocuk bu kadar
Codenames'e geçelim. Herkese döşeyeceğim. <laughs> Sen bilirsin. Ona bir şey diyemem.
çirkin tişörtleri nereden buluyor abi, bu ne ya?
Ayşe burada olsaydı yakışıklı abimizi izlerdi. Yakışıklı abimizi Ayşe burada yok. Bir yere gitmem gerekiyor. Umarım denk gelmez de gelirim. Umarım. Kaç dakika? 25 dakikamız var.
Çirkin adım soyadım lan.
Nasıl?
CK.
Aa, Caner Karaman.
Öyle kendini kandırarak mutlu bir hayat mı yaşayacaksın sen? Çibanın oğlu.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Antrenmansız. Furkan kapandın mı lan?
Sen beni bırak da. Sedo o güzellik ne lan yarra.
Ben koyun gibiyim aga.
Yap bir o Amerika'da bir akım falan bir şey diyordun.
Ama bulamazsan çok komik olur. Yapıyorum.
Abi ne yapıyorsun?
Bu ne? Amerika'da bir akımmış. Yaşlısından gencine yapıyorlar.
<laughs>
Beyler ev yapmak şakaya gelmez. Bir sincap gibi mesela. Bu ara piyanodan dolayı Fazıl Say'a, Genco Erkal'ı çok sardım. Allah!
Genco arkada bir şey yapmıyor.
Takım çantasıyla ev yapacağız.
Ya ne yap? Sen bize inanmıyorsun da. Sana gününü göstereceğiz dostum. Bu evi biz dikeceğiz. Ben Minecraft oynadım 15 sene.
Buralar cam olacak, şöyle yaptıklarım yerler cam olacak.
Harbi mi?
Ben mimar olacağım abi.
O muymuş? Şaka yapıyorsun.
Bu evi biz dikeceğiz. Ben Minecraft oynadım 15 sene.
Buralar
Harbi mi? Abi benden göremiyorsunuz. Bir dakika bekleyin. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyor. Bu elemanın amca çok kafa. Amca mı? Bu elemanın amcası mı var? Abi şaka yapıyorsun. Bu abi o abi mi? Yani evrim değil devrim geçirmiş. Özür dilerim ama.
cam olacak, şöyle yaptıklarım yerler cam olacak.
Ben mimar olacağım abi. Aklımda değişik fikirler var. Size diyeceğim ki mesela bunu böyle yapalım. Öyle yapacağız.
Benim bir tecrübem yok.
<laughs> Bu kadar basit bir işim var.
Benim bir tecrübem yok, yardım edeceğim sadece.
Tişörtü çıkarıyor mu yırtayım mı bir.
Yok yapma.
Tişörtü
Neyse ben gidiyorum.
Yapma. Tamam.
çıkaramayayım iki.
Saat 11'de yazacağım.
Yapma. Yapma ne olur yapma. Önümü gör, önümü gör.
Bakmazsan okey, bakarım bakarım.
Önümü gör lan!
11'de müsaitim.
Yapma. Yapma. Başka bir şeyim yok.
Yırtılmıyor doğru.
Yapma.
Tamam tamam.
Ya ananın ya. Ananın ma.
Dur kardeşim bir tişört için.
Ya çocuğu ilk defa giydim daha ya.
Tamam dövme Caner abi, sakin ol. Tehdit var <laughs> banlıyorum.
Yırtsam daha iyiydi. Yakaya bak, yaka başı. Kanka dersin ki tefeci abilerim bana çöktü.
Bu mu çöküş?
Sana yapma. Evi yapmaya geç.
Aa tükürdü.
Bunları nasıl indireceğiz biz?
Ameleleri belirleyeceksin.
Abla DC'den istek attım.
Ameleler onları taşıyacak.
Ne isteği?
Ben inşaat teknikerliği okumuş adamım. Biz seninle yapacağız, çıkacağız, yapacağız. Bunlar da amelelik yapacak. Bu kadar.
Kendini kurtardı.
İnşaat teknikeri.
Derken? Kırklareli Üniversitesi İnşaat Teknolojisi.
Bağlantıdan giremedim.
Yeter amına!
Bana istek gelmemiş. Arkadaşlar yeni isteği aynı da hani.
Aynı attım yine.
Yeter!
Önünden ye, dikkat çekmeye çalışma. Kanka bu çocuk kıskanç biliyor musun? Beni çok kıskanıyor biliyorsun değil mi?
DC'den bana istek gelmemiş ki.
Muhatap olmuyorum.
DC'den istekleri kabul edemem arkadaşlar.
Bulutların içine ev yapıyoruz. Daha huzurlu ne olabilir? Hadi hadi başlıyoruz. Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar ve bugün kendime ev yapıyorum lan.
O bedava ev.
Aydır'ın yaylaları. Aydır'ın yaylaları. Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi. Biliyorsunuz ki ev kiraları ve fiyatları fırladı.
<laughs>
Daha önce de otobüsü ve arabayı eve çevirmiştik. Dedik ki ulan niye biz kendimize bir ev yapmıyoruz?
Niye?
Dünyaya çakılı bir taşım olsun dedim. İkinci bir ekip evimiz olsun. Onlara bir ev ver baba. Onlara bir ev ver.
<laughs> Zorla mimik.
Şey, bir dakika.
Onlara bir ev ver baba. Onlara bir ev ver.
Gerçekten bak ekip şey diyor ki ne veriyor bize amına koyayım. Yemin ederim zorla getirilmi. Abi zorla getirildiyseniz lütfen haber verin. Lütfen haber verin.
<laughs> Zorla mimik yap.
Baba. <laughs> Oğlum. Devamı neydi? Repliği unuttum. Repliği unutunca ben. <laughs> 3 gündür yollardayız.
<laughs> Bizlik o.
Bugün son günümüz ve evimizi yapacağız. İstanbul'a döneceğiz. Gelmek isteyen de gelir burada artık kalır. Hatta sizden de gelmek isteyenler olursa buyursun gelsin yatsın. Evin son halini göstereceğim. Farklı bir mimari deneyeceğim. Kapısı böyle spor araba gibi yukarı açılacak falan, değişik bir şeyler.
Oo gidek lan.
Butterfly doors.
Efendim canım?
Butterfly doors.
Ondan. <laughs> Evet.
Evet.
Değişik bir dalga var aklımda. Amelelerimiz burada. Alkış istiyorum her birine. O şey gibi Paris Eyfel Kulesi'nde çalışanlar vardı ya.
<laughs>
Kendiniz öyle düşün yani. Çok önemli bir yapının varoluşunda varsınız. Alnımızın hakkıyla çıkacağız. Bugün güzel bir ev yapacağız. Yapmak zorundayız zaten.
Bizlik o.
Havada yağmur var. Bak bulutların içindeyiz. Sis mis her şey. Eğer yapamazsak yağmurda kalırız. Yatacak bir yer bulamayız. O yüzden çok hızlıca başlayalım.
Ölürüz vallahi.
3-4 saat vaktimiz var abi.
Ayşe olsa şimdi Serdar'a yürürdü.
Ev yapmaya 3 saat vaktimiz var.
Serdar mı o abimizin adı?
Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum.
Melo.
Dediğim gibi kısıtlı bir zamanımız var. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız da dislike atmayı unutmuyorsunuz.
İşte gelseydi Serdar abimizi izlerdi.
Daha fazla video için de kanala abone olabilirsiniz.
Tamam fıstık.
Furkan üniversitede inşaat teknikeri... O neydi lan?
İnşaat teknikerliği.
Okuduğu için benim yanımda mimarlığa yardım edecek. Edo kaslarından dolayı amele olacak.
Baş amele.
Yaparım.
Hamza vasıfsız olduğu için o da ortada gezinecek. Fasulye klasmanı.
<laughs>
Mısın ya? Ustanın amına koyarız ha.
Birbirimizi göremeyeceğiz birazdan. Siz
Bir şey diyeceğim size, bir şey diyeceğim. Ben ilk böyle Instagram'ımı açtım, böyle herkesi takip ediyorum falan, tamam mı? Hiç istemiyorlar gibi ya <laughs> arkada. Bence de istemiyorlar, orası ayrı bir konu da. Böyle şey yaptım. Story atmıştım. Tabii o zamanlar ben BİM'de çalışıyorum. Hamza benim hikayeme bakıyordu. Hatta 2-3 hikayeme falan bakmıştı Hamza benim.
Çok yoğunlaşmaya başladı.
Hatta SS'i var bu arada bende. Ay geldim, hoş geldin.
Tokatlayacak. Çünkü kaçak çıkıyoruz bu katı. Tabii ki kimseyi dövmeyeceğiz arkadaşlar. <laughs>
Ha, SS'i var.
Yövmiye mi ver? Paramı ver.
Nasıl yani? Lan ne çalıştın da neyi aldın?
Yövmiye mi ver? Lan oğlum işçinin teri kurumadan parasını vereceksin hadi.
Terlemedin ki.
Bu ne?
Miyim?
Bak.
Yağmur orospu. Tufan da amele. Adam gurur duydu işiyle.
Adam mı oldun lan okuduğunda?
Silmişim.
Bak sen bir asistansın, seni aşağılamak istemiyorum.
Sen nelerini sattın oraya gelmek için?
Yayında Codenames gireceğiz.
Nasıl yani?
Gelin gelin.
Dirsek.
Caner de bir işin ucundan tutar illaki. Çok hızlıca başlıyoruz abi. Önce her şeyi indirelim buraya. Ben de bir temeli oturtayım. Sen de bana yardım et. Bak buraya zaten iki kalası koymuşum. Bu ne demek? Ev burada başlıyor, burada bitiyor. Bu iki... Allah'ım ben hiç ev yapmadım.
Tamam, bizim buraya bir taşıyıcı sistem yapmamız lazım önce.
Hepimiz her gün ev yapıyoruz amına.
Sen amele değil misin oğlum? Gitsene adamla.
Amele değilim ben, istediğim yerde dururum fasulye.
Hayır git oraya adama yardım et. Hadi yavrum. Hadi trollük yapma canım hadi ya.
Trollük yapma hadi canım lütfen müsaade et.
Kanka başörtünü çıkarır mısın?
Kanka saçlarım çok önüme geliyor.
Kabullenin arkadaşlar. Dislike atmayın yalvarıyorum size. Bu adam da böyle bir adam. Herkes alsın abi eldivenini. İş güvenliğinden kalmayalım. Asıl bomba da şu. Evi yaptıktan sonra gerçek Laz müteahhit Apo amca. Gördüğün şuradaki tüm evleri o yaptı. Sisten gözüküyor mu bilmiyorum ama. Gelip burayı kontrol edecek ve notumuzu verecek.
Mağara videosundan bilen arkadaşlar bilir Apo amca çok sıkıntılı.
Dislike.
Hadi. Amca oğlum amca.
Oha amcaya bak be.
Kim koyduysa onun amını yurdunu sikeyim.
Şantiyede küfür yok lütfen rica ediyorum.
Küfür yok mu?
Şantiye sahasını buraya alırsan bu çalışma alanımızı engeller. Şuraya
Abi evin yanına şantiye mi kurulur? Şunu kursanıza şuraya.
Tahtaları nereye koyacağız?
Tamam gülüm şuraya
Tahtaları yere ser.
Oğlum bunu niye indirdik o zaman? Bunların üstüne yer sereceğiz.
Ya ne fark edecek Tufan?
Kardeşim ben baş ameleyim, beni dinleyeceksin.
Bana itaat edeceksin.
Onların üzerine dizilecek tahtalar. Getir.
Biz burada çalışma sahasını bölmeyin.
Sizin yapacağınız işi sikerim.
Abi benim sarı kolam nerede?
Harbi amına koyayım.
Ya böyle şeker yapmasak olur.
Hamza sarı kulağım.
Ben bu işin okulunu okumuş adamım, böyle olmaz.
Hamza.
Yanlış koyuyorsun oğlum bak. Ya ama böyle olmaz ki.
Masalı kes! Masalı kes! Tartışmayın ya şu mal indireceğiz.
Abi, Tartışmadan yapabileceklerine inanan var mı?
Espriye bak.
Buraya bir taşıyıcı konstrüksiyon yapmamız lazım üzerinde ki.
Müteahhitimiz Mertcan Bahar.
Onu bilmiyorum, düzgün konuş.
Dikdörtgenle kardeş.
Bu tahtaları koyacağız ya sayın müteahhit.
Ben diyorum ki bu temeli...
Sen bana bir projeyi göster. Nasıl bir şey istiyorsun onu söyle.
Proje şöyle, kapı böyle açılacak. Pencere de tavanda olacak.
Ebelik amı.
Çok değişik bir ev çıkacak. Bir tane daha var mı bundan? Onu da buradan ver.
Gelirim kuzu bakarız.
Böyle getir.
İşte böyle sağlam durması
Gelin gelin ya.
Lan çakacağız. Bunları birbirine çak şimdi sen.
Hayır öyle çakamayız. İşte o taşıyıcıyı yapmamız lazım önce.
Abi taşıyıcı derken Jason Statham mı getirir?
ortadan
Tabu gibi bir şey de evet.
Ortadan bir direk yani.
Tamam. Caner'cim gel buraya. Bunu böyle tut. Aha mızrak buldum la.
Ha mesela o direğe.
Tamam ortaya bir direk koysak olacak zaten.
Hatırladın mı?
Çok zor. <laughs> Kanka bak ben hiç böyle tahmin etmedim.
Tamam, ben Olmaz.
Tabu gibi bir şey o da.
Nasıl neyi
Paralı ama ben de fakirim. Paralı değil ya.
Kanka deprem mi olacak? Oğlum sen mal mısın ya?
Ücretsiz kız.
Adama Kamerayı tutsun diye şemsiye verdik, kendine şemsiye tutuyor. Ben çekeyim mi?
Tahtayı parçalamadan sayın müteahhitim.
Benim ben amına koyayım.
Ya
Ama bir kere lan, bir kere tuttuk.
Yok, Google'dan giriyorsun aynen.
Sen yap bunu.
Miskilik atıyor amına.
Abi çivi normal çivi değil ki, şimdi bana ibine yazmayın. Duvar olsa çakarım ama buna çakamadım ya. Oğlum salyangoz niye topladın ya?
Olmaz mı?
Yapma. Hayvanları baksana. Tamam mı usta?
Yeseydiniz ya.
<laughs> Oğlum öyle bir şey var ya, hayır. Müteahhite şunu yaptığın an 5 parası kalırsın, kafanı 2 mermiye. Kaldıralım usta. Oğlum o ne, çarmık mı yaptınız? Kimi gereceğiz buraya? Çarmık yaptınız le. Biz nereye götürüyoruz? <laughs> O direkt kafamıza düşerse yaşama ihtimalimiz sıfır.
Heh, demek istediğimi anladın mı bak? Şu an bunları buna çakacağız biz direkt.
Ha. Ben merdiveni alıp çakıyorum.
Çakabileceğini düşünüyor.
Sadece ben çalışıyorum.
<laughs> Yapabileceğini düşünüyor.
Merdivenimiz bile el yapması gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir tane video var biliyor musun? Senin mesleğini öğrenmeye çalışacağım. Kariyer ladder.
Ne o?
Ben şimdi
Nasıl serindi ya?
Ne yapıyorsun Lan evi mi
Ne yapıyorsun oğlum?
Yaylaları özledim.
bırakıyoruz bunun için?
2 dakikada senin mesleğini öğrenmeye çalışacağım.
Hiç yaylaya gitmedim.
Ne yapıyorsunuz lan?
Karadeniz oldun sen Melom.
Kariyer ladder diye geçiyor. En sevdiğin hayvan.
Melom Karadeniz'de oldu ya.
Köpek. <laughs> O kadar.
Oğlum meslekle alakalı.
Tam köpek.
Tamam. Bu iş için çalışman gerekiyor muydu üniversitede?
Evet.
Üniversitede.
Evet.
Çalışma.
Veteriner misin sen?
<laughs>
Yani bak.
Pet shop da olabilir.
Buldu amına.
İşte bu yüzden üniversiteyi ben okudum ama.
Niye merdivende böyle bir şey yaptık ki biz?
Ben de anlamadım işte.
Siz anladıysanız yoruma yazın arkadaşlar.
Bizim köy yok, keşke olsa.
Anlamadıysanız Sedo'nun anaya bir güzel.
Nasıl köy yok ya sizin de
<laughs>
Çok da açmayalım Sedo kankam.
Pınar?
Ha, dik hadi.
Sedo kanka saçma. Sıkı tutun. 0'a 0 çaktım oni.
Şehirli misin yoksa sen?
Abi niye herkes oturmuş beni izliyor?
Şehirli misin?
Başka işler yapsana.
Oğlum tahtaları indirmeye devam etseniz siz harbi
Ben köye gitmem ya.
Bıraktığım anda bak nasıl gidiyor, görüyor musun?
Yok.
Tamam sen bırakma, sen gidip tahta indirsene.
Abi tutuyorum.
Tam ver bana.
Hatay Suriyeli dolu
Tamam.
İşe bak, çivi tutmak.
arkadaşlar.
Yoruldun mu usta?
Yorgun değilim dersin.
Çok yoruldum. Başka keser yok mu?
Var.
Tam siz de onunla girin. Hızlandıralım abi, bak yağmur geliyor.
Geniş vur geniş.
Çiviyi dövüyorum. Umarım sağlam olmuştur.
Erzurum'un şehirlisiyim. Ailem köylü.
Bırak abi.
<laughs>
Bırak. Görüyor musun?
Bak görüyorum da
Oldu.
Ama gitmiyoruz
ön taraf.
Güzel oldu. Ne yapayım onu?
hiçbir sene.
Nasılsın abi? Az önce yaptığın işlem.
Biz de şu aralar gitmiyoruz
Tamam sen onu tut abi.
Oğlum biz niye inşaat yapıyoruz ya?
ya. Özellikle ben gidemiyorum.
Gerçek bir inşaat yapıyoruz şu an.
Usta sen orayı bitirdin mi?
Evet. Ne var ki?
Oğlum sen çaksan o zaman beni niye yoruyorsun?
Çakayım.
İkili gir.
Lan
<laughs> Böyle çakabilir misin?
Tak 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 deneyeyim.
Öyle çakarsan 2,5 litre fanta almazsan orospu çocuğu.
Oo!
Bekliyoruz abi.
Her şey çalışma ve mesai arkadaşlarım için.
Oo, Erzurum'a da gitmiyoruz.
Aynı anda long long.
Boş verin ya.
Oha! Nasıl lan? Oğlum adam harbi okulunu okumuş bunun.
2,5 litre kola gelsin.
Ben bu adama diploma sormam.
Abi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben Kürt'üm.
Harbi şantiyelerde gezdim.
İstanbul kederimiz.
Hiç yani böyle
<laughs> Kaderimiz.
Tamam kanka.
vallahi gezdim yani.
So sad.
Çok acıklı hayat hikayesi. <laughs> Oğlum o Apo amcamın ayakkabısı değil mi?
O verdi.
Nasıl o verdi? Niye amcamın ayakkabısını alıyor?
Verdi. Lazım olur. Terliğim var dedi. Ver.
Hamza sen ne yapıyorsun canım? Sen ne yapıyorsun lan?
Ben ortada dolaşıyorum. Keyfime bakıyorum.
Hamza konu mankeni amına.
İnşaatçıların bir sözü vardır.
<laughs>
İnsanı gam, binayı nem öldürür. Yağmur da yağıyor, hızlıdan bitirmemiz lazım.
Ama bizim ev ahşap hocam.
İşte daha kötü.
Nasıl daha kötü?
Ay, ahşap nemi çekerse ne olur?
Ya Hamza şey olması lazım.
Çürür.
Kardeşim bir taç blue bir de 2,5 litre Fanta.
Temeli şu kalaslara çakalım, sadece dış cepheyi koymak kalsın.
Tamam. Zaten ortayı da atayım, tam olarak onu yap.
Bütün ekibin emeği olacak bu evde. Herkes bir çivi çaksın.
Ananın amı.
Yardım lazım mı usta?
Aa, gördünüz mü?
Ananın am.
Gördünüz mü?
<laughs> Tamam sakin ol lan.
Oğlum niye ağlıyorsun lan?
Niye yalvarıyorsun lan?
Ağlayacak ama. Gel tut karşıdan.
Heh heh.
Hangi abinin götüydü o?
Oh!
Be.
Ne yapacağız bunu?
O değil, o değil parça. Ben asıl parça çıkartıyorum. Ölçüm aldım.
Kaç santim?
Ölçüm alıyoruz biz. Metremiz var. Nasıl ama kaplumbağa terbiyecisi gibi.
<laughs> Metre parmak attı harbi işte.
Ortaya da yaptık ki daha artık gelmesin. Birazcık daha hani ortadan da bir destek olsun ufak da olsa ki rahat çalışalım.
Ha, anladım.
Şimdi öbür tarafa git geli birazcık önledik. Ama bu tarafa doğru.
Sıç orospu. Ben diyorum ki bunu da böyle koyalım.
Niye?
He?
Ne yapacak bu?
Havan olur. Suyumuz yok mu?
Var var, ben getirdim.
Nerede?
Berlingo'nun önünde.
Bu kamyonu büyük malzemeler için kullanıyoruz. Bunu da böyle ıvır zıvır için. Kapımız, penceremiz, halımız, her şeyimiz var. Berlingo bir araç.
Abi halı bile götürmüşler.
Ben üstümü çıkarsam sıkıntı olur mu? Çok ıslak. Hasta olacağım yani.
Sen de mi onu giyiyorsun lan?
O ne? Aa bak.
Geçtik lan gel.
Oğlum tamam biz onu görmeyelim.
Yakında podyumda.
Bak bende de var.
Kendi giymediğimizi zaten giydirmiyoruz.
Ayarlamış gibi oldu amına koyayım herkese ha.
Oğlum kurt gelirse ısırmasın, böyle giyindim ama.
Abi bu sıkıntı ya.
Dur bıçakacağım, dur. Dur değmesin eline keser.
Abi biz niye sizin donlarınızı görüyoruz ama olmaz yani.
Sıra sıra bırak mı kanka?
Hapishane işçileri gibi.
Of benim gitmem gerekiyor. Çok sinirlendim.
Herhangi biri amına koyayım.
Ağlayacağım, özür dilerim.
<laughs> İlla biri mi olması lazım?
Gelemeyeceğim oyuna. Sizi çok seviyorum.
Bu ev tepemize yıkılacak diye çok korkuyorum.
Öpüyorum.
2-3 kişi
Kusura
Hadi hadi.
sakatlanacak abi.
ne olacak Berrosem, dikkat et kendine. Adam kendi markasını yaptı. Ondan gösteriyor.
Hayat böyle daha kolay değil mi lan? Tamam o tamam. Bombastik bir ev oluyor abi bu.
Bir tane daha.
Abim bir tane yeter demedim mi oraya ben?
Dikkat et kendine.
Ha benim götüme giriyor.
Dikkat et kendine.
Bu arada arkadaşlar böyle bir ev yapmanın maliyeti, tabii kamyonu falan saymıyorum ama odunlar, çivi, mivi hepsi 4000 TL.
Aa, oğlum kendi markası olsun olmasın açıp göstermesin yani.
Sadece birkaç milyon verip arsa alırsanız 4000'e 5000'e evi kaparsın. Ki abi çivi sesinize sıçacağım ama.
Ya yapsak suç, yapmasak git ileride konuş kardeşim.
1 Mayıs mı?
He.
Dur oğlum salak toprak orospu çok.
Oo.
La aa. Herkes çalışıyor, gözlerim de. Bu ekibi daha önce böyle görmediniz.
Oha, Hamza bile çalışıyor.
Bunlar abi yapışık şekilde çiviliyoruz birbirine. Bir tık üstünde olacak. Yani şöyle düşün.
Aynı şekilde devam edelim. Çiviler dışarı çıkarsa içeride gözükecek çiviler.
Heh.
Olmasın.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben anlamadım senin dediğini.
Bunu nasıl yapacağız?
Az önceki gibi devam işte şöyle.
Böyle işte.
Tam böyle koy.
Öyle mi?
Ha yere, yerle oraya mı çakalım diyorsunuz?
Aynı şekilde devam.
Zaten öyle olacak. Yani
Böyle.
Ama aradan su sızar.
üstleri her türlü. Ben buna yalıtımını ayarlarım içeriden. O sıkıntı değil. Biz bunları şöyle bir dizelim. Duruma göre bir bakalım. İcap ederse aralara birer tane çıta atacağız çünkü.
Tamam. Hamza tut.
Çita.
Yani işte çıta dedim bak şu.
Kaplan atalım bir daha.
Ama
<laughs> Babamın uyurken sesleri tahammül çivi sesinize sıçacağım
Bunu yapıyoruz ya. Bir üst kat daha çıkalım mı? Yani bodrum olsun yukarı.
Ha, buraya tahta koyalım diyorsun sen.
ama. <laughs> Klavyeme sıçacağım.
Evet, üstü kapayıp üstü bodrum yapalım.
Ya sıçma dur.
Eşya koymalı.
hoca sıkıntı yok.
Yani çıkılacağı çıkarız, yapılacağı yaparız.
Dur sıçma.
Şansı yok.
Dur.
Ne <laughs> mama konuşma. Tamam, hızlıca bir kaplamasını yapalım.
Testo Taylan altıma sıçtım Testo Taylan.
Tahtaları birbirlerine yapıştıracağız. Şu kadarlık bir boşluk oluyor. O da olur abi. Aa, fındığımız var değil mi lan, Trabzon'dayız.
İcap edersin. Yosunla mosunla.
Ben, Furkan, Tufan bu tarafı yapıyoruz. Geri kalan üçlü de bu tarafı yapıyor.
Oradan tahtaların da inmesi lazım ki
Tamam
Tamam, Hamza da tahta indiriyor işte.
seri olarak. Tamam. Kapı ne taraftan olacak, pencere ne taraftan olacak ona göre ayar çekelim.
Hamza tahta indiriyor.
Kapıyı işte böyle diyor. Yukarı doğru açılacak.
Hamza'nın varlığı.
Yanlar açık kalsın mı? Kanka çok uzun sürecek bu iş. Altlara çivi istemiyorum. Sadece üstlere çakın çivileri.
Ben hızlı hızlı çakıyorum, hallederim ben ya.
Bana güven. Çok hızlı bir şekilde kaplamayı yapalım. Kapıyı da böyle çakacağız.
Menteşesi yok bunun.
Lan onu unuttum. Ama dertlerimizin büyümesini görüyor musun?
Oğlum kapı niye yamuk?
Tuz unutmaktan menteşe unutmaya.
Bir bakayım vardır arabada belki.
Kapının camı yok. Menteşeye mi takıldın Sedo? Bütün yağmur alacak bu içeri.
Abla ben Can abi tuvalette izledim diye chatte dalga konusu
Direkt amına koyayım ya.
Makine ev yapalım.
oldum.
O ne biri bak siktir et amına koyayım dedi.
Canım sen niye tuvalette izledin?
Bu evi yıkar bu cümleler.
O anlamda söylemiyor ya.
O değil, o değil.
İhmal yok. Bir tane daha odun.
Kanka Apo amca şey yapıyordu yaparken.
Manyak.
Öyle olmaz o iş. Eline tutacak, destekleyecek.
Çivi yalıyor.
Nasıl?
Çivinin ucunu yalıyor. Niye?
Ciddi misin?
Çivinin bilmiyorum, bir muhabbet var herhalde. Yemin ederim çivinin ucunu yalıyordu.
Bir tane daha odun. Bak bu ne kadar hızlandı. Bak bak bunun imkanı yok çıkmasın.
Bu bilgiyi niye verdin peki?
Bize okulda hep böyle şey yapmayı öğretiyorlar. Gönye mönye öğretiyorlar.
Böyle odaklanıyorsunuz işe.
Hayat bunlar değil yani. Bazen doğallıklar hayatta, anladın mı?
Anlıyorum da.
Sonra o hayatın dokusu gidiyor.
Teori, pratiği öğretmiyorlar mı?
Ya çakmasak bile durur diyorum ben. Ama sırf ayıp olmasın bu adamın eğitimini. Bak lan sağlamlığı görüyor musun? Zaten gelip de ayı saldırmayacak ki bunu. Hepsini indirme ya.
Abi hepsi dediniz.
Nereden biliyorsun abi?
Ya yeter o kadar.
KPSS'de çıkacak. Nasıl KPSS'de çıkacak lan?
Hatta birazını <laughs> yüklesene geri.
Hayır ya, yapmam hiçbir şey.
Birazını geri yükle çünkü tek şey.
Hayır.
Ay elhamdülillah. Bunu al yükle kardeş.
<laughs>
Gerçekten ev oluşuyor. Şaka gibi ya. Çok güzel. Tam bir köy evi değil mi? Pedonun işçiliğine bir bakar mısın? Yaklaş.
Oruz.
O nasıl bir çivi ya? Lan o çiviler nasıl yani girmemiş ki?
Dene.
Hani?
Nasıl dene?
Çıkartmayı dene.
İşte hocam bu yüzden diyorum bak.
Ne diyorsun?
Özensizleşme başladı.
Kapı sistemimiz biraz farklı olacak. Menteşe ile böyle açma değil de koyup kaldırma.
Nasıl yani?
Yani mesela böyle koydu ya. Kaldı, aç kapıyı abi.
Abi ön taraftan koysaydınız yamuk olmasına gerek kalmazdı.
Tık, kapıyı açtı. Kapı abi. Böyle kapadı. Bu şekilde <laughs> bir sistem düşündüm ben.
Sizin evinizi sikeyim.
Bak attı kapıyı yere.
<laughs>
Aa, Ya abi niye yapıyorsun sen ya?
Camımızı kırdı. Lan tam bıçak şeklinde kırılmış. Hadi, hadi gel.
Bunu mu aradın?
O kadar rahatsız ediyor ki yağmur. Çin işkencesi gibi damlıyor sürekli.
YKS'de çıkacaksa abi önemli.
Burası bitiyor. Siz orada daha 3 tane hızlı yapsana kardeş.
Tamam.
Yarrakın oğlu burada kaç tane var?
Ya bu var ya bu dolandırıp kaçacak milleti ya.
Oğlum ben tek başıma bir sağdan bir soldan yapıyorum lan.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi. Ya bunun amacı belli. Bunu kime satarsa sikecek. Almayın kanka bu evi. Böyle müteahhitin amına koyayım.
Bu taraf tamamlanmış arkadaşlar. Mesela burada durduğumda yağmur gelmiyor.
Ananın ama oradan nasıl gelmiyor?
Gelmiyor şu an, yağmur yok.
Ya amına koyayım.
Lan bunların yapacağın işin.
Kankam nerede hata görüyorsun?
Nerede mi?
Onu halledeceğim diyorum sana. Malzeme yamuktu, değerlendirdim.
Kapı şu anda tam istediğim gibi olmuş. Mesela içeri gireceğiniz zaman öyle çekiyorsunuz, giriyorsunuz, tak kapıyorsunuz.
Niye kapıdan çıkmadın dayı oradan? Ne oldu? Çıksaydın kapıdan amına koyayım. Üşendin değil mi? Benim saat bitti.
Nasıl?
Mesaim bitti benim.
O ne demek ya? İç gibi çalışacağım. Mesai bitimi diye bir şey yok.
Amerika'da öyle değil abi. 8 saat çalışırım kaçarım.
Tamam, aileni öldürmemiz okey misin?
Öyle değilim. Öldüremezsin bro. Üzgünüm bram.
Onu niye aldın eline?
Madara olduk Oğuz abim için özel komik anılar yapmış, izler miyiz?
Dominic Toretto gibi beni mi döveceksin?
Dün izledik Neco.
Ne olur bitirin artık ya. Neyin ölçüsünü alıyorsun abi?
Dün izledik de ben video atmadım onu.
Kapının üstünü o bak açıklık olacak ya o boşluk kapının üstü. Orayı kapatmak için bir iki tane tahtayı böleceğim ki oradan aşağı çakayım. Kapı tam
Adam
BBL'in de isterseniz
kapansın.
cidden biliyor bak, fark ettiniz mi onu?
izleyebiliriz.
Beyler siz çalışmaya devam edin, ben de size içecek bir şeyler getireyim, olur mu?
Aynen.
Eyvallah kral.
Tamam.
Çift çiviyi çaktım. Hani sarı kola.
Hamo'yla biz gidip geliyoruz hemen. Dekorasyon ürünlerimiz var, masa falan. Onu da koyalım şöyle. Oğlum penceremiz de kırık. Lan bu ne?
Penceresiz kaldım anne.
Pencereyi de şöyle koydum. Bu arabayı da sürmek ayrı dert.
Şeyde de var, bilmiyorum, izleriz ya. İzleriz izleriz, sıkıntı olmaz.
Sırılsıklam oldu. Hava kararmadan bitmesi lazım. Daha ev vlogu yapacağım. Onlara takviye güç olarak içecek getireceğiz şimdi. Onlar da daha hızlı çalışacak.
Çok yoruldum ya. Çalışmayı düşünmüyorum abi.
Bence biz finale doğru gidelim.
Değil mi ya? Biraz, hani biraz götlük olacak ama abi götüm.
Aynen.
Var mı bir sıkıntı?
Ben tuvalete gireceğim çünkü zaten.
Oley be, en az yarım saat.
Onlar da bitirmiş olur diye düşünüyorum. <laughs> Bak bak amcam orada. Amca ama görevi kapı mapı böyle 360 açılıyor kapı. <laughs> Arkadaşlar ben bir tuvalete falan gireyim, sonra ekibi içecek götürelim. 3 gündür yollarda olduğumuz için ve çok ıslandığımız için hasta olmuşum büyük ihtimal. İshaldi. Bunu size söylememe gerek yoktu ama o yüzden bu kadar geç kaldım.
İzle.
Hava karardı gördüğünüz gibi. Sen fantaları aldın mı? Oğlum 2 tane ondan mı aldın?
Abi.
Kaç tane adam var aşağıda?
Kaç tane içecekler amına koyayım? Ağızdan ağza dönsünler.
Önümüzü göremiyoruz ki. Karşıda hiçbir şey gözükmüyor şu an. İnanılmaz bir hava var arkadaşlar ama çatımız umarım olmuştur. İçinde huzurla, keyifle, güvenli yatacağım. Bakalım sevinecekler mi Fanta'ya?
Ne oldu lan?
Ne okul zili gibi abi.
Fantalarınız geldi.
Kolay gelsin gencolar.
Onunu sikeyim, eve bak.
Bitmiş mi? Oy! Oğlum cidden güzel olmuş ha. Sen niye oturuyorsun?
Sen benim şakam var mı zannediyorsun?
O ne demek kardeş? Buna bu içmiyor Fanta.
Bu siktimin kapısının konstrüksiyonu kim etti buraya?
O ne ya?
Ha bunu. Ha bu bak, ha bu, ha bu. Ha bular kesildi, biçildi, dikildi, vuruldu, edildi.
Aa evet lan, orası güzel olmuş. Dur bakayım kapı mekanizması işliyor mu? Oğlum çok iyi lan.
İçerisi o kadar güzel oldu ki çalışırken terledim az önce. Siz ne yaptınız? Kaç saattir neredesiniz?
Kanka benim çok kötü midem falan. Fanta getirdik bak hiç. Hava karardı abi, evi göremiyor. Ay!
<laughs>
Kanka bir şey geldi elime. Halıyı getirip içeri serelim, öyle devam edelim.
Ahmakaya çalma, ahmakaya.
Çok zorlanıyorum artık ben.
Sizden hiçbir şey görünmüyor harbi.
Pes edeceğim.
Tamam ben yapayım.
Sen bir sikim yapmasın da elinde keresi şey alırsan da.
Abi siz niye soyundunuz ya?
Beni o kadar iyi tanıyor. Spor gibi düşün, anladın mı?
Bileğim fena
Bu abi niye
Bak şöyle düşün. Gidiyorsun mesela amele gibi o spor salonunda bedavaya kaldırıyorsun ve hiçbir şey olmuyor. Bunu yapıyorsun lan, görüyorsun en azından.
İyiyiz,
Bunu yaptım diyorsun.
Bunu da yapıyorum ve görüyorum bak.
Tufan gittim oradaydı, geldim hala orada orospu çocuğu bir duvar çekemedi.
Gel buraya bak pezevenk, burada kaç tane yer yaptık yarra.
Abi tamam gerilmeyelim, inşaatımızı bir bitirelim, ben görüşeceğim.
Çok zevk aldık bak gerçekten.
Değil mi?
Testosteron seviyemi arttırdı.
Emir hoş geldin.
Oğlum doğaya sal bizi bak.
Bir şey yaptık. Bizim yarattığımız bir şey var ya tabii mülk Allah'ın ama sonuçta bizim yaptığımız bir halıyı serelim abi.
Yiğidin malı meydanda <laughs> Yiğit ya.
İçeri gelin. <laughs> Alıcı da gel. Gündüz göremeyeceğiz ya.
Tamam Apo amca fotoğraf atar.
Tamam, fotoğrafı geliyor şimdi Mustafa'ya.
Serdin mi abi?
Serdim abi gel.
Ev hissiyatını şimdi vermeye başladım. Bir girelim yatalım bakalım evimize, su geliyor mu yukarıda?
Oo yeah, mıdıtenyo.
Ben de şöyle uzanayım.
Ya, bayağı iyi.
Cidden bir yani rüzgar yalıtımı, aynı zamanda yağmur yalıtımımız var. Şu tarafta durmayız ya.
Yemin ederim bir saatimiz daha olsa harbiden şey yani elektrik bile çeker.
Oğlum harbi güzel oldu.
Oğlum bu arada harbiden ha.
Demek ki dışarıda kalsak böyle tak diye bir ev yapıp yatabiliriz.
Tak diye derken.
Bizimkiler de bugün yapmış.
Yaptık, ettik demezsek
Ne yapmışlar?
Bu evi yapmamız 3 saat. Kendimize bir alkış istiyoruz.
3 saatte güzel yaptılar bu arada.
Apo amcayı davet ediyorum müsaadenizle. Uygun mudur?
Evet.
Güzel yaptılar 3 saatte.
Apo amca sen
İşkembe. Oha.
Amcam nasıl ev? O ne amca elindeki ne? Tüfek getirmiş. Ne tüfeği oğlum? Amcam bak ben sana evi bir tanıtayım. Bu en cephesi, kapı şu şekilde açılıyor. 360 demiştim ya. Öyle açıyorsun, kapıyorsun.
Nasıl?
Olay bu. Menteşeye gerek yok. İçeride de halı var, sandalye, sehpa. Gel amca içeri gel. Kendi evin gibi.
Siz mi yaptınız bunu?
Evet.
Yapacağız
3 saatte yaptık bu evi.
Beğendin mi amca bir şey dedi ha?
Bir mimarlık harikası.
Yok oğlum, bir adam inceliyor lazım müteahhit.
Nutku tutuldu
Ha bura.
Oraya işte sandalye koyduk ki bir girip çıkmaz.
Hayvan girerse.
İşte sandalye var. Bak Ben burada değilken olmuş.
Burada da delik var. Nasıl ev bu? Ön taraf ne?
O pencere manzarayı görüyor direkt.
Hocam gelirken bir alkol
Sen bunu ne yapmışsınız inşaatı?
İşte onu keseriz diye düşündük.
getirirsen neden olmasın?
Ya da Atatürk gibi evi kaydırırız.
Kesemezsiniz.
Tamam, Atatürk gibi evi kaydırırız.
O zaman hep beraber evi taşıyacağız.
Nasıl ya?
Kaldırı taşıyacağız. Manzarayı Azıcık kesmektense evi taşıyacağız.
Adam böyle bir. Alkış istiyorum.
Bunun altına koyacağız iki tane kalan. Yuvarlak ağaçların üstüne bunu kaydıracağız.
Amca çama bak ya.
Yok.
Hava, yağmur hiçbir şey almıyor.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Niye?
Dalga geçiyorsunuz.
Ya amca bizim sana yapabileceğimiz bu.
Dalga geçiyorsunuz öyle değil mi?
Bundan ötesi benim elimden gelmez.
Abi ayıp olmasın diye küfür etmiyor. Bana satmazlar ya 18 doldurmadım da.
Aynısını demedim mi?
Ben bu evi yıkarım abi.
Nasıl yani?
Bizim
hangi anlamda yıkarsın? <laughs>
Her anlamda yıkarım. Bizim buraya adımıza şanımıza yakışmaz. Millet diyecek ki çadır mı kurdunuz lan burada?
Ama emek, emeğe saygı.
Şaka. Oha.
Emek, emek. Burada emek, fuzuli emek var.
Fuzuli emek.
Boş kilometre yapmışsınız.
Tamam, elinize emeğinize sağlık ama boş kilometre yapmışsınız. Bu saatten sonra bunu yıkmak benim boynum borcu.
Oha.
Benim bölgemde böyle bir ev olamaz.
Oho.
Şerefsizler. Ağaçları çakma bile çakmamışsınız.
Hayır. Hepsi çakılı, onu tufan çakma.
Balkon şekli yapacağım. Buradan tuvalete de bağlayacağım.
Tuvalet burası değil mi lan?
Tuvalet orada.
Hayır hayır.
Kaç tane tuvalet var burada?
Çiftçi ebeveyn tuvaleti.
Gitar mı çalacağız amca? O ne?
Oha!
Niye hep silahla geliyor? Bu sefer ağır teçhizatla gelmiş.
Ya ben bu sahneyi daha önce yaşadım.
Dur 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 amca dur.
Oha!
Çıkın evden çıkın.
Allah doldurur, şeytan doldurur.
Allah doldurmaz, şeytan doldurur lan.
Eyvah.
Böyle bir ev olmaz.
Oha!
Böyle bir ev olmaz.
Amca, amca, Irak mı burası? Ne oluyor? Vallahi bir daha yapmayacağız ev.
Amca ben onu Battlefield 2042'de gördüm.
Oha!
Hayır hayır.
Kaçın.
Ha cephanelik de gelmiş.
Hadi acıdım size.
Oğlum amca deli mi?
Düştüm ya. Öyle bir mermi yani. Lan baksana buralara falan sapla.
Böyle bir ev olmaz. Yeğenime yakıştıramam.
Yuvamızı yıktın amca, etmedim. Yuvamızı yıktın ya.
Oha! <laughs> Amca hiç acımıyor.